Rüya, nasıl anlatalım bunu? Çünkü şöyle iki tane çocuğun geleceği söz konusu. Safiye'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. İki tane çocuğa Reşat Bey'le Hatun Hanım bakıyor. Yani torun sevmeleri gerek yani siz torunu sadece sevmelisiniz bir tanem. Siz şu anda toruna bakıyorsunuz. Toruna annelik yapıyorsun, babalık yapıyorsun resmen yani.
Muhakkak.
Hayır, siz şu anda torunu sevici, sadece sevmelisiniz bir tanem.
Muhakkak.
Ama ya annesi bir şekilde kaçıyor, bir yerlere gidiyor, ortalıklarda yok.
Yok.
İki tane çocuğun geleceği ne olacak? Bak. O da belli değil.
Belli değil.
Ama dolayısıyla şimdi Safiye'nin yaptığı bazı hataları da kontrollü konuşmaya çalışıyorum. Şimdi bu hata değil artık. Çünkü Safiye olayı paraya dökmüş. Yani olayı ticarete dökmüş. Nasıl dökmüş? Rüya, anlatabildiğin kadar anlat. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Allah Allah.
Bir dakika.
Bizim böyle şeyden haberimiz yok.
Bir dakika Reşat Beyciğim.
Şimdi
Yok.
Bir teyzesi anlatsın.
burada ben <clears throat> Safiye ile ben daha önceden görüştüm, konuştum.
Teyzeyi görelim lütfen.
Yanına gidip geldiğim zaman telefonda hatalarını yakaladım. Dedim ki kızım,
Telefonu hatalarını yakalamak biriyle telefonda sadece görüşmek mi? WhatsApp'tan yazışmak mı? Yoksa uygunsuz fotoğraflarını para karşılığı vermek mi?
evet, evet hepsi. Ben dedim ki baktım kızım ben bu sefer seni affedeceğim. Kudret dedim hiçbir şey söylemeyeceğim.
Peki Safiye size itiraf etmiş ne yaptığını anlatır mısınız? Safiye neyi itiraf etti size? Sizin iddianıza göre.
Burada mı anlatayım?
Yani tabii detay verme de. Yani ama şunu söylememiz lazım.
Evet.
İki tane çocuğun geleceği söz konusu.
Tabii ki.
Safiye belki de o görüntüleri gönderdi diye birileri tarafından alıkonuluyor, bir şey oluyor. Bilmiyoruz ki. Safiye kendi bedeninin fotoğraflarını çekip internete mi yüklüyor?
Evet. Evet.
Ve bundan da para mı kazanıyor?
Evet. Sosyal medyadan bu şekilde para kazandığını söylüyor.
Allah Allah. Ya uygunsuz sitelere girip kendi fotoğraflarını mı gönderiyor?
Mesajlar yazarak. Evet. Aynen, aynen. Bu şekilde arkadaşlar oradaki sosyal medyadaki kişiler biz böyle para kazanıyoruz. Sen de devam et. Kendini bu şekilde bu şekilde yap at diye.
Peki Safiye bunu ne zamandan beri yapıyormuş Rüya?
Ben bunun evine en son gittiğimde fotoğraflar telefonda oynuyordu. Dedim ne yapıyorsun Safiye? Kızım dedim bak ben...
Buna zorlanıyor mu Safiye, bunu kendi isteğiyle mi yapıyor? Biri bunu zorluyor mu Safiye?
Yok, hayır hayır kendi ben kendim yakaladım.
Kendisi yapıyor.
Mutfakta misafir gelmişti. Biz yanına gitmedim. Kızım bak sofra kuracağız, yemek falan hazırlayacağız.
Evet, korkunç bir şey yani. O sırada çocuklar da evdeyken mi bunu yapıyor?
Tabii ki tabii ki. Dedim ki bak kızım dedim bu telefon dedim senin dedim ocağına dedim incir ağacı dikecek.
Oo.
Bu telefon artık bırak yeter dedim. Senin dedim bu telefon beynini yiyecek, bunu dedim bir daha yapmayacaksın. Baktım bu sefer hatanı affediyorum, edilecek bir hata değil. Kocana söylersen burada yuvan olmaz.
Peki nasıl fark ettin Rüyacığım? Bak sonuçta bir genç kadından bahsediyoruz. Çok ağır bir iddia bu. Sen telefonunu böyle o telefona bakarken mi fark ettin? Telefonu eline aldın, görüntülere baktın.
Evet telefon. Biz sofra hazırlamaya çalışıyoruz. O telefon elindeydi. Ben de telefondan o şekilde görünce dedim ki sen ne yapıyorsun? Çektim elinden aldım. O da teyze verir misin? Verir misin? Ben de orada kötü bir kelime kullandım.
Ay Allah ya.
Orada haksızlık yaptım. Neden yaptım? Çünkü senin burada iki tane gül gibi bir yavrum var. Kocana söyleyemiyorum. Hatanı görüyorum ama söyleyemiyorum. Neden? Burada iki tane yavrum var. Sen dedim
Bunu kaçmadan ne kadar süre önce fark ettin? Bir daha söyler misin?
Yani kaçmadan derken yani o gün gece tartışma yaşanıyor 4 Ekim'de, 4 Ekim'den bu yana Safiye'den haber yok.
Yok. O zamanlar değil. En son yanına gittiğimde gördüm.
Yani bundan daha öncesinde yani.
Evet, evet, evet.
Peki bu Kudret'e söylemedin.
Hayır söylemedim. Çünkü iki tane yavrusu vardı. Kendisine de ikaz ettim. Dedim ki bak kızım anne, sen ve kardeşlerin hepiniz yurtta geldiniz.
Ay aklıma o zaman başka bir şey geliyor. Acaba Safiye bu görüntüleri işte biri Safiye'yi zorluyorsa sen kendini uygunsuz genç bir 27 yaşında genç bir anneden bahsediyoruz.
Evet.
Bedeninin fotoğraflarını bize gönder diye acaba tehdit mi ettiler? Bir şeyleri Safiye'ye zorladılar ve Safiye de şu anda başka birilerinin elinde mi acaba?
Orayı bilemeyeceğim. O da bilmiyorum.
Bilemiyorum.
O şekilde bilemiyorum.
Bilmiyorum yani. Acaba yani.
Biliyorum desem yalan söylemiş olurum.
Çünkü evet.
Çünkü ben gördüğümü gördüm ama kocasına söyleyemedim. Çünkü bir kadın olarak kendim utandığım için açıklama yapamadım.
Şimdi bu görüntülerini sevgilisine mi gönderiyor? Bu görüntülerini para kazanmak için sosyal medyaya gönderiyor.
Sosyal medyaya. Evet. Dedi ki teyze dedi, ben dedi hani buraya girdim kötü bir şey yapmıyorum.
Allah'ım ya.
Kızım senin bu çektiğin fotoğraflar bu şeyler kötü şeyler değil mi bunlardım? Ayıp değil mi? Sen daha önce neler geldi başına? Bak ben hiçbirini anlatmadım kocana. Kocanın bilmediği çok şeyler var. Deden her şeyi biliyor. Dayıların her şeyi biliyor. Salih her şeyi biliyor. Karıları her şeyi biliyor. Herkes biliyor senin ama
Safiye'nin yaşadığı amcasının tacizinden başka başka şeyler de mi var?
evet.
Neler var, neler yaşamış Safiye, normal değil ki o zaman.
Değil. Safiye'nin zaten yaptı. Bile bile verdi o çocuğa onu. Annesini de aynı şekilde yaptı. Söylediğim gibi annesini de daha önce eniştenin malı mülkü için ben burada özellikle iddia ediyorum.
Ya İsmail'in malı mülkü için, Safiye'nin babasının İsmail'in malı mülkü için
Ben ailemi biliyorum. Evet. Kız kardeşim.
o yüzden verdi.
Evet kız kardeşim oradan oraya oradan oraya kaçırdı.
Çünkü şöyle onun da akli dengesinin yerinde olmadığını söylüyorsunuz.
Yok yok dediler. Hep babamın evinden çıktı. Bakın benim babam da 46. Buradan söylemek istemiyorum ama duysun. Benim babam da zamanında çok. Benim babam da 46.
Şöyle bir akıl
Nür. Evet.
atmış Mehmet Bey.
Evet yani.
Ya bilmiyoruz tabii bunları bir sizin iddianız.
Evet. Ve çocuklarını arkasına alıyor. Yalan yanlış buradan ifadeler veriyor. Ve ben dün çok tepkiler alıyorum. Yalan yanlış tepkiler alıyorum. Ben özellikle iddia ediyorum. Benim ailem. Benim ailem diyorum. Eniştemin ölümü nasıl çıktıysa ortaya. Benim ailemin eli var kızın eli.
Safiye'nin kaybında.
Evet.
Yani ısrarla bazıları yani sığınma evinde olduğu ile ilgili iddialar da var.
Bak ben sığınma evinde daha önce Safiye benim yanımda yurttaydı ya.
Evet.
O zaman hiçbir kardeşim, ne babam ne annem, hiçbir kimse Safiye'nin peşinde koşmadı.
Ya sığınma evinde olsa Rüya seni arar mı? Sığınma evinde olsa Safiye Rüya
Bu olayını Kudret'e söyleyeceğim diye aramaz.
aramaz.
Aramaz çünkü Yusuf'a dedim ki, Yusuf ben Safiye'nin her hatasını kabul ettim, yuttum.
Kardeşinden bahsediyorsun.
Evet her hatasını yuttum, kabul ettim. Benim de 4 tane çocuğum var. Safiye'nin dedim 2 tane yavrusu var. Ben yuvası yıkılmasın diye dedim Safiye'yi dedim kocasına geri getir.
Peki Reşat Bey siz gelininizin babasının bir cinayete kurban gittiğini duydunuz mu? Yani amcaoğlu Mehmet çocuklarıyla beraber yapmışlar. Safiye'nin babasını iddiaya göre öldürmüşler.
Ben orayı bilmiyorum.
Duydunuz mu peki bunu hiç?
Ben duydum.
Ha, duydunuz bunu ama.
Ben duydum.
Bu Düzce'de konuşulan bir şey. Sizin köyde konuşuluyor yani.
Evet. Evet. Konuşulan duydum.
Kimden duydunuz bunu?
Şimdi Bu çocuklar okuldaydı bu Safiye.
Evet.
Yeni Vakıfköy'de okuldaydı. Bu günü bu.
Evet.
Evdeymiş. Çocukları yolcu etmiş servisten.
Evet.
Tekrar buradan beri de Cuma'ya gitmiş.
Hayır.
Yok,
Hayır hayır
Yanlışsın sen.
yok.
amca gidemedi, gidemedi,
Yanlışsın, yanlışsın.
Bir dakika, bir dakika.
gidemedi.
Ben şaşırdım burada.
Sen yanlışsın.
Ama sonuçta o çok detay vermeyin de şu anda biz şimdi Safiye'yi arıyoruz. Sonra babası İsmail'in eğer bir cinayetse onu konuşacağız. Yani o sırada Nurşen'le Safiye'nin annesiyle babası evdeymiş. Evde mi? Yani yalnız mı?
Safiye yani çocuklar okulda, şey zaman Gülşen evde.
Okulda. Nurşen. Aha.
Bunu kasteden kişiler tuvaletten çıkarmışlar. Tuvaletten. Adam elinde kilodu bile çekememiş.
Evet.
Bak kişine kilo.
Maskeli birileri gelmiş yani.
He,
Biz o röportajı verememiştik Safiye'nin annesinin. Onu bir yayınlayabilir miyiz? Vermedik diye hatırlıyorum arkadaşlar.
he.
Evet, bir hazırlayın lütfen. Safiye'nin annesi kocasının öldüğü anları işte bir maskeli birileri geldi tuvaletteydi. Aynı Reşat Bey'in anlattığı gibi anlatıyor. Onu şimdi yayınlamak istiyorum. Reşat Beyciğim biz Nurşen diyoruz. Herkes siz Gülşen diyorsunuz ama Nurşen galiba adı.
Evet.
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 Bu öyle diyebiliyor.
Yani siz öyle diyorsunuz ama adı Nurşen.
Evet.
Safiye'nin annesi kocasının ölümünü bakın nasıl anlatıyor. Diyor ki maskeli birileri geldi diyor. Ve ben diyor onları görmedim diyor, maskeli kimler geldi ne yaptı görmedim. Gidip şikayetçi oldu mu diyor soruyor arkadaşımız.
Bak şimdi. Şimdi
Hayır diyor, kimseye söylemedim diyor yani. Çok enteresan, kocası öldürülüyor fakat Nurşen Hanım hiçbir yerde konuşmuyor. Gelsin ekranlara lütfen.
Serbest çıkmıyor bizim evinin oraya kadar çıkmıyor.
Tamam.
Çıkmıyor. Ben çocuklara hazırladım. Çocuklara okula götüreceğim. Serbestini aşağıya. Ondan sonra oradan bu adam geldi. Önümüze bu adam çıktı bir tane. Maske adam çıktı.
Tamam.
He. Dedi hayvanı dedi gördünüz mü dedi. Dedim yok görmedik.
Tamam.
Ondan sonra amacım şey yaptı. Adam kayboldu. Evin arkasında bizim adam çalışıyor. Sen tut evin arkasında adamı vur.
Tamam.
Elinde de böyle kalın değnek var.
Tamam.
Kocaman değnek var elinde.
E
Nasıl eve geldim dedi benim dedi çok kötü bir dedi başım çatlıyor dedi. Sen perşembe akşamı dedi küfür et, küfürü bas.
kime basıyor?
Bilmiyorum kime basıyor bilmiyorum.
Tamam.
Telefonda mesajlar yazıyor, bilmiyorum bir şeyler yazıyor.
Tamam.
Nasıl eve geldim bir baktım sabah. Bu baktım evin arkasında çalışıyor ama dedi başım çatlıyor dedi. Ondan sonra o gidiş. Ondan sonra ben aşağı mahalleye benim bir tane Ayşe ablam diye bir tane biri vardı. Onu çağırdım geldi.
Hı hı.
İşte her kişi toplandılar sonra. O işte başka yok.
E ama ne oldu? Nasıl ve öldü?
Vurmuşlar yani ama kim vurduğunu bilmiyorum.
Sen nerede gördün? Nerede ölü olarak gördün onu?
Kapının önünde çocukları aşağı mahalleye götürdüm.
Tamam.
Okula.
Tamam.
He. Oradan aradı yani bizim kapının önünde maskeli adam geçti.
Tamam. Senin eşini nasıl gördün? Nasıl halde ölmüş? Bir yerden mi düşmüş?
Düşmedi.
Nasıl?
Tuvalette şey yapmış.
Ha, tuvalette otururken.
He. He. Önceden vurulmuş.
Hı hı.
Tam kasından bir de boynuna vurulmuş.
Hı hı. Hı hı.
Boynuna vurulmuş. Geldiler baktı polisler bir şey yok dedi.
Nasıl bir şey yok ne demek?
Ya bu boynunda da bir şey yok dedi yani.
He.
He.
Kan man akmıyordu değil mi?
Aa, kanama akmıyordu yani.
Sen peki o maskeli adamları bir daha gördün mü? Onlar kim?
Ondan sonra ben görmedim maskeli adamı.
Neci? Hiç bir daha görmedin.
Ondan sonra daha görmedim.
Polise söyledin mi? Ben böyle böyle maskeli adam gördüm falan jandarmaya.
He? Yok.
Jandarmaya söylemedin mi?
Yok. Aa.
Niye söylemedin?
Doktora geldi.
Tamam.
Ondan sonra hocam şey yaptı, baktılar, baktılar, masaj yaptılar.
Hı hı.
Masaja bakan da ölüyor.
Hiç jandarmaya falan demedin sen böyle böyle gördüm ettim.
Yok.
Ya maskeli birileri geliyor. Safiye'nin babasını kafasına vuruyor. Tuvalette o zaman tuvaletten çıkartıyorlar. Şimdi haklısınız. Gülşen Hanım biraz saf biri, öyle söyleyeyim.
Çok
Ama akli
Evet, evet.
yanlış kelimeler söyledi.
dengesinin %75 engeli olduğunu söylüyor ablası. Geliyor o sırada kocasını ama görelim bir yandan da. O VTR'ye DSF olarak dönebilirsiniz. Arkasından da o bakıyor ki birileri geliyor. Yardım, maskeliler sonrasında iki kişi olduğunu söylüyor anladığım kadarıyla. Kocasının kafasına vuruyor ve işte bir de kasığına vuruyor.
Yalan.
Sonra işte birileri işte kurtarmaya çalışıyor fakat kurtaramıyorlar, ölüyor.
Ben gördüm.
Nurşen de hiçbir şekilde gitmiyor. Haklısın, baban da öyle, hiçbir yer hiç kimseye şikayetçi olmuyor. Bizim damadın böyle gittiler, kafasına vurdular, öldürdüler. Evet. Hiçbir şekilde ne...
Adamın burası var ya, burası kefenini açtılar, ben gördüm. Burası
Ama nasıl, jandarmadan bunu nasıl saklarlar?
hiç jandarma gelmedi.
Nasıl?
Hiç jandarma falan gelmedi.
Kimse haber vermedi mi jandarma?
Hiç kimse, hiç kimse.
Komşular da mı haber vermedi?
Ben İstanbul
Bu Düzce'nin hangi köyü, neresi?
Kafyayla köyü. Ben cenazeye geldim.
Kafayla.
Salih Kalaycı beni aradı.
Çekim yaptığınız yer.
Evet, ha orası.
Çekim yaptığınız yer.
Evet.
Sabah saat 9:30, 10 arası Salih beni aradı.
Safiye'nin babasından konuşuyoruz sevgili
Evet,
Evet.
izleyiciler.
Evet.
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 Sabah saat 9:30, 10 arası Salih beni aradı. Dedi ki, ben de dedim ki ne saçmalıyorsun?